Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ocak ayı favorilerimden oluşan bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. İlk ürünüm, daha önce size Isabel Marant'la birlikte L'Oreal'in çıkardığı ürünleri gösterdiğim videomda da bahsettiğim bu Wanted isimli kaş jeli. Ben bunu bir süredir kullanıyorum. Aslında bu videoyu, yani daha doğrusu Isabel Marant'ın videosunu çekmeden önce de uzun bir süredir bunu kullanıyordum. Bu kaş jelinden çok memnunum. Normalde kaşlarım zaten koyu renk olduğu için çok fazla kaşlarımı doldurmuyorum günlük hayatımda. Ancak hani böyle çok abartı bir göz makyajı yapacaksam kaşlarımın daha belirgin olmasını istediğim zamanlarda kaşlarımın içerisini bir kaş farıyla veyahut da kaş kalemiyle dolduruyorum. Onun dışında günlük hayatımda hiçbir şekilde kaşlarımı dolduracak bir ürün kullanmıyorum. Fakat bu ürün gerçekten hem kaşlarımı fırçalamam hem de sabit kalması adına gün içerisinde bana çok yardımcı oluyor. Fırçasının yapısını ben çok fazla beğendiğim için de bu ürünü sizlere de tavsiye ederim. Yalnız şöyle bir dezavantajı var ki bu limited edition olarak çıkan bir seri olduğu için ancak şu anda Rossmann mağazalarında e, bulursanız alabiliyorsunuz kaldıysa, devamı gelmeyeceği söyleniyor. Bence bulursanız da stoklamak amacıyla elinizde mutlaka bir tane bulunsun. Bunun sevdiğim özelliklerinden biri de şu. Diyelim ki kaşlarınızla ilgili işte kaş kalemi veyahut da farı kullanıyorsunuz. Diğer jellerde de bazı markaların jellerinde şeffaf olan ambalajlar vardır. Ve bunu daha sonrasında kullandığımız için jelin rengi zamanla o kaşta kullandığımız farın rengine dönmeye başlar. Dışarıdan baktığımızda da böyle kahverengiye dönen jel, hani şeffaf jelin rengi biraz rahatsız etmeye başlıyor. Bunda içerisini görmediğiniz için, ambalajın kendisi böyle koyu renk olduğu için kullanımda da rahatsız etmiyor açıkçası. Renk dönüşümü, zaman içerisindeki renk dönüşümü rahatsız etmiyor. Ben bundan çok memnun kalarak kullanıyorum. Sizlere de bu ürünü bu ayki favorilerime ilk ürün olarak eklemek istedim. İkinci favori ürünüm yine tek marka makyaj videomda sizlere gösterdiğim, daha doğrusu o video için ben ilk kez bu ürünü kullanmaya başlamıştım ve o zamandan beri de sürekli olarak kullanıyorum. Bu da Wet n Wild'ın tek marka makyaj videosunda, Wet n Wild'la yaptığım tek marka makyaj videosunda gösterdiğim Dual Ended Contour Stick isimli bu kontür stick'i. Bu çift taraflı kontür stick'ini çok severek kullanıyorum. Daha doğrusu en çok şuradaki light olan rengi bendeki. Buradaki e, kontür stick'i olan koyu rengini çok fazla beğendim. E, rengi benim tenime çok gittiğini düşünüyorum. Ne çok koyu ne çok açık, ne böyle kızıl ne çok fazla soğuk bir renk. Tam arada bir renk. O yüzden ben bunu çok beğenerek kullanıyorum. İkinci tarafındaki açık rengi de aynı şekilde aydınlatmak istediğim bölgelerde yine bunu kullanıyorum. Çok da beğeniyorum. Stick'in bu şekilde iki taraflı olması ve pratik kullanımı, dediğim gibi renginin de tonunun da çok e, benim tenime de uygun olmasından dolayı ben bu kontür stick'i çok beğendim.
Diğer başka tonları da vardı. Sanırım bunun bir medium'u ve de dark'ı da vardı. Bence bu Contour Stick'e bakabilirsiniz. Hem fiyat olarak uygun hem de gerçekten çok kullanışlı bir ürün. Böyle iki taraflı hem açık hem koyu ayrı ayrı olmasından dolayı da bunu sevdim. Bir takım ürünler var piyasada biliyorsunuz. Böyle aynı ürün üzerinde ortadan ikiye bölünmüş gibi yarısı işte koyu renk, yarısı açık renk oluyor. Koyu rengi çok fazla kullanıyorsunuz ve bir zaman sonra açık renk olan tarafı sadece kalıyor. Kullanımda hani şekli değişmeye başladığı için, kafası ucu değişmeye başladığı için zorluk yaratabiliyor. Oysa ki bunda bir tarafı olduğu gibi koyu olmasından dolayı istediğiniz gibi rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Bu anlamda çok pratik bir ürün. E dediğim gibi uygun fiyatlı, rengi güzel e, ve aynı zamanda çok da benim tenimde de uygun oldu. Siz de kendi teninize göre uygun olan rengini bulursanız gerçekten çok başarılı bir ürün olduğu için sizlere bu ürünü favorilerime eklemek istedim. Öncelikle makyaj ürünleriyle ilgili favorilerimi bitireceğim. Daha sonra cilt bakım ürünleriyle ilgili favorilerimden bahsedeceğim size. Bu arada bir duyuru da yapmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız ve abone olun yazısının yanındaki küçük zil işaretine basarsanız videolarım yayınlandığı anda sizlere de bir bildirim gelecek. Her çarşamba ve cumartesi günleri saat on dokuzda düzenli olarak kanalımda videolar yayınlıyorum. Sizlere de önceden bu video bildirimlerinin gelebilmesi için o küçük zil işaretine basmanız gerekiyor. Yoksa video yüklendiği anda haberiniz olamıyor. E, bu anlamda eğer abone değilseniz lütfen abone oluna basmayı ve zil işaretini de basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi üçüncü ürünle devam ediyorum. Üçüncü ürünüm de yine bir makyaj ürünü tavsiyem olacak sizlere. Ben bu ay çok beğenerek bunu sıklıkla kullandım. Aslında dudak kalemi kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Dudak yapım çok ince olmadığı için çok fazla belirginleştirmek istemiyorum. Ruju direkt sürerek çıkıyorum. Fakat nude ruj uygulamayı gerçekten çok seviyorum. Yani elimde bir hayli fazla farklı nude rujlar var. Nude rujlarımla da uyan bu L'Oreal'in Infallible serisindeki Gone with the Nude isimli kalemi, dudak kalemini çok beğenerek kullanıyorum. Bunu daha önce de yine L'Oreal ile yaptığım tek marka makyaj videosunda sizlere göstermiştim. Çok güzel, böyle çok tatlı bir nude rengi var ve bütün nude rujlarımla ben bunu uyguladım. Hepsiyle de gayet başarılı bir şekilde uyuyor. Yumuşacık, yani öyle güzel bir yapısı var ki bunu ruj olarak bile tek başına kullanabilirsiniz. Hafif mat olduğu için de, hani böyle parlak olmadığı için de ne çok mat rujlar gibi çatlak çatlak duruyor dudağınızda ruj olarak uyguladığınızda, ne de işte diğer parlak rujlarda olduğu gibi hafif böyle silinme olayı da çok olmuyor. O yüzden ben bunu eğer ki kalıcı olmasını istediğim bir gün e, rujumu uyguluyorsam mutlaka altına bunu geçip üzerine nude rujumu uyguluyorum. Böylece çok daha kalıcı olmasını da sağlamış oluyorum. Dediğim gibi yumuşacık yapısı, çok da güzel bir renk olduğu için sizlere bu yüz bir numaralı Gone with the Nude isimli L'Oreal Infallible'ın dudak kalemini bu ayki favorilerimde tavsiye ederim.
Şimdi gelelim cilt bakım ürünlerinden olan favorilerime. Bu ay kullandığım ve çok beğendiğim bir üründen bahsedeceğim. Watsons mağazasından aldığım ve Watsons'larda satılan, sadece bu markayı ben sadece Watsons'larda gördüm. Bu Pure Beauty isimli, Pink by Pure Beauty isimli bir seri var. Ben daha önce hiç kullanmamıştım bu Pure Beauty'nin ürünlerinden. Ee, bir takım farklı serileri de var. İşte Youth serisi var, lekeler için olan serisi var ve bu pembe serisi var. Hiç kullanmamıştım dediğim gibi ama Kore cilt bakımıyla ilgilenmeye başladığımdan beri bu tür ürünler de ilgimi çekti. Sizlere önereceğim bu ürün So Fresh Essence Water isimli bir ürün. Bu Korelilerin cilt bakım ürünlerinde kullandıkları bir basamak aslında. Biz normalde yüzümüzü temizledikten sonra tonikleriz ve arkasından serumumuzu uygularız. Genelde bu şekilde sıralamayı yaparız. İşte temizle, arkasından e, tonikle, arkasından serum, arkasından da nemlendiriciyi uygularız. Korelilerde belki bildiğiniz şekilde on basamaklı bir temizleme ve cilt bakımı rutinleri var. E, temizleme de birkaç basamaktan oluşuyor. Daha sonra tonikleme de birkaç basamaktan oluşuyor. İşte serum vesaire gidiyor. O arada toniklemeden sonra Koreliler bir essence kullanıyorlar. Essence aslında esans diye söylediğimiz serumdan biraz daha ince, tonikten biraz daha kalın bir yapıdaki uygulama. Esanslar e, Korelilerin güzellik bakımında vazgeçilmezleri. Ben de bu Pure Beauty markasının çok uygun fiyatlı olduğu için Essence Water'ını denemek istedim. Çok da memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle bir pompalı yapısı var. Ben bundan iki pompa kadar elime alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle akışkan bir yapısı var. Su gibi, sıvı gibi. Fakat bunu Ee, hem kokusunu çok seviyorum. Çok hafif bir kokusu var. Yüzüme böyle pat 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 hareketlerle, üzerinde cotton pad'le, yani bir makyaj temizleme pamuğuyla da yüzünüzü bununla silebileceğinizi söylüyor. Fakat ben bu tür e, ürünleri elimle daha çok yüzüme bu şekilde bastırarak yüzüme yedirmeyi, bu şekilde yüzümün emmesini sağlamayı istiyorum. Pamukla silerek yüzümü daha fazla tahriş etmek istemiyorum. Bu anlamda sizlere bunu tavsiye ederim. Muhteşem bir yapısı var. Gerçekten çok güzel ve yüzünüzü özellikle temizleme işlemini yaptıktan sonra bununla birlikte böyle çok ferahlatmış, serinletmiş oluyorsunuz. Bunun üzerine bu Essence Water'dan sonra ben tekrardan serumumu uyguluyorum. Arkasından da dediğim gibi nemlendirici kremimi uyguluyorum. Fakat bu Essence Water'ı bir aydır kullanıyorum. Yüzümde herhangi bir şekilde bundan kaynaklanan bir sorun yaşamadım. O yüzden de Kore cilt bakımı ile ilgileniyorsanız Watsons'larda çok uygun fiyata satılan bu Pink by Pure Beauty serisinden Essence Water'a bir bakmanızı tavsiye ederim. Diğer bir cilt bakımı tavsiyem Yves Rocher'dan bu Elixir Jeunesse'in göz kremi. Ben bunun zaten serumunu çok beğenerek kullanıyorum. Göz çevresi için olan bu kremini de bir süredir kullanıyorum ve ucundaki bu bilyeler sayesinde gözünüze böyle soğuk soğuk değmesi inanılmaz rahatlatıyor göz çevresini. Bunun detoks etkisi var. Anti-pollution, yani şehir stresinden, şehir hayatındaki bu çevre kirliliğinden cildimizde oluşan tahribatı da engellemek adına faydaları var. İçerisinde bulunan bitki özleri bakımından da oldukça doğal bir ürün.
E, bunu kullanmaktan gerçekten çok memnunum. Böyle küçücük göründüğüne bakmayın. Zaten böyle bir pirinç tanesi kadar e, yarısı bir gözünüzün çevresine, diğer yarısı bir gözünüzün çevresine yetiyor. Ucunda şöyle gösterirsem sizlere üç tane bilye var. E, bunu ben direkt bu şekilde göz etrafıma masaj yaptırarak uyguluyorum. Göz altlarıma da soğuk soğuk bilyeler çok güzel geliyor. Ve o yorgunluğu ve göz altındaki hani koyu halkaların da azaltması yönünde e, faydası olduğuna inanıyorum ben. Yapısı kesinlikle yağlı, yapış yapış değil. İncecik bir yapısı var ve göz çevreniz tarafından tamamen emiliyor. Çok da rahatlatıyor. Sabah akşam ben bunu yüzümü temizledikten sonra göz çevreme uyguluyorum. Bunun yalnız içerisinde güneş koruma faktörü olduğu ile ilgili bir bilgi yok. Eğer ki güneş koruma faktörlü ürünlerde kullanıyorsanız göz çevresi için olan e, güneş koruma faktörlü ürünleri de bunun üzerine uygulamak adına bir bakabilirsiniz. Hani gündüz gün ışığında e, göz çevrenizi rahatsız etmesini istemiyorsanız. Ama dediğim gibi ben bunun etkisinden gayet memnunum. Hem masaj yapma özelliğinden, hem içerisindeki kremin yoğunluğundan, hem de göz çevremi aydınlattığı için çok memnunum. Sizlere de bu ürünü tavsiye ederim. Cilt bakımı ile ilgili diğer bir önerim Origins'in GinZing serisindeki bu Energy Boosting Gel Moisturizer isimli kremi. Bu tamamen jel yapıda olan bir krem ve inanılmaz güzel portakal kokusu var. E, genelde parfüm kokan ürünleri çok fazla sevmeme rağmen bunun içerisindeki bu portakal kokusu çok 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 hoşuma gidiyor. Hatta bunu yüzüme sürdüğüm zaman böyle o kokunun sürekli devam etmesini istiyorum. Ee, inanılmaz rahatlatıyor, fresh hissettiriyor ve çok da güzel nemlendiriyor cildi. Bunu sabah akşam kullanabiliyorsunuz. Çok incecik, incecik bir yapısı var. Sürdüğünüz zaman da hemen dağılıyor, hemen yok oluyor. Cildiniz tarafından çok çabuk emiliyor. Zaten bu jel kremler oldukça böyle cilt tarafından da yağlı his bırakmadığı, yağlı his kalmadığı için ciltte cildin de ihtiyaçlarına çok daha güzel cevap veriyor aslında. Ben bunu sabah akşam kullanıyorum. Cildimi temizledikten sonra, serumumu da uyguladıktan sonra üzerine bu kremi uyguluyorum. Ee, bazen bazı akşamlar işte filler etkisi olan bir takım nemlendirici kremler kullanıyorsam o zaman bunu dahil etmiyorum. Üst üste çok fazla kreme ihtiyacı olmadığı için cildimin. Bunu o zaman sabah rutinime dahil ediyorum. Ama her sabah mutlaka bunu yüzüme yıkadıktan sonra o cildimin kuruluğunu engellemesi adına, nem vermesi adına bunu kullanıyorum. Sizlere de eğer ki cildinizde kuruluk varsa, böyle yağlı ve karma cildiniz varsa bile bunu ben tavsiye ederim. Kesinlikle cildi yağlandırmıyor. Her cilt tipine uyabilecek bir krem. Benim karma cildim olduğu halde e, gayet başarılı sonuç verdi yüzümde. Hiçbir sivilcelenme veyahut da işte T bölgesinde aşırı yağlanma gibi bir şey de yapmadı. O yüzden eğer ki nemlendirici krem arayışındaysanız ben size Origins'in bu GinZing serisindeki Energy Boosting Gel Moisturizer kremini kesinlikle tavsiye ederim.
Yine favorilerime cilt bakım ürünleriyle devam etmek istiyorum. Bir diğer cilt bakımında kullandığım favori ürünümse The Ordinary ürünlerinden bir tanesi. The Ordinary'nin ürünlerini zaten çok severek kullanıyorum. Son dönemde bir tane daha eklendi ki bunlara Sun Care isimli bu güneş koruma faktörlü olan nemlendiricisi. Bunun sevdiğim özelliği şu: otuz S P F içeriyor güneş koruma faktörü bakımından. Bir de içerisinde antioksidanlar var. Hem cildin yaşlanmaya karşı savaşmasına hem de yine şehir hayatındaki bu zararlı etkilere karşı cilde bir koruyucu oluşturmak adına çok faydalı olduğu söyleniyor. Ben de kullandığım dönem içerisinde herhangi bir yoğunluğundan şikayetçi olmadım. Genelde bildiğiniz gibi hani, e, bu güneş koruma faktörü içeren kremler aşırı yağlıdır. Özellikle yağlı ve karma ciltlerde böyle, e, yağlandırarak parlama yaratır. Ben de kesinlikle böyle bir sorun olmadı. Şu ara özellikle cildimde her akşam cilt bakım rutinime asitler de eklendiği için güneş koruma faktörlü ürünleri mutlaka ertesi gün sabah yüzüme sürmeden çıkmıyorum. Çünkü bu asitlerle yüzümüzde oluşan soyulmaların, exfoliate dediğimiz bu soyulmaların ve yenilenmenin aslında güneş kremlerine de ihtiyacı olması sonucu ortaya çıkıyor. Gündüz mutlaka yüzümüze güneş koruyucu faktörlü olan kremler uygulamamız gerekiyor. Kış da olsa yaz da olsa bu rutine bu şekilde devam etmemiz lazım. Çünkü kış güneşi de aslında gerçekten cildimizde lekelenmeler oluşturabiliyor. E, bu tabii ki ülkemizde böyle bir mağazası, bir şubesi mağazası yok. Online olarak ben satın alıyorum bunu. İnternet üzerinden satışını yapan birkaç tane site var. Ben sizlere onları da aşağıya açıklamalar kısmına eklerim. İhtiyacı olanlar buradan da bakabilirler. E, yurt dışında da yine satışını yapan bir takım online siteler var. Oradan da sipariş edebilirsiniz ama gümrüktü, işte kargo ile gelmesiydi, kozmetik ürün olduğu için gümrükten geçmesiyle ilgili böyle bir takım problemler çıkabiliyor. Kargonuz yarı yolda kalabiliyor, geri gidebiliyor, elinize gelmiyor filan. Bu gibi sıkıntılar oluyor. O yüzden yine Türkiye içerisinde bu ürünlerin satışını yapan, böyle, e, online satışını yapan kişilerden almanız daha sağlıklı olur. Ben dediğim gibi satın aldığım yerlerin aşağıya size açıklamalar kısmına eklemesini yaparım. Oradan ilgileniyorsanız bakabilirsiniz. Çok severek kullandığım bir ürün olduğu için de sizlere bunu tavsiye etmek istedim. Cilt bakım ürünlerinden çok severek kullandığım ve yine içerisinde güneş koruma faktörü olduğu için sizlere bu favorilerime eklemek istediğim La Roche-Posay'in Anthelios serisindeki elli koruma faktörlü bu spreyi. Bu spreyin özelliği anti-shine özelliği var. Yani yüzünüzdeki parlamayı da aslında engelliyor. Yüzünüzde böyle ışıl ışıl parıl parıl bir görüntü olmasını, hani güneş koruma faktörü içeren ürünlerden kaynaklanan o yağlanma gibi olan görüntüyü engelliyor. Şöyle ki bunda ultraviyole B ve ultraviyole A'ya karşı hem yüzünüzü koruyor, hem elli koruma faktörü var, hem de bunun özelliği sprey şeklinde olduğu için bunu normal böyle yüzünüzü temizledikten sonra cilt bakımınızda işte sıkarak yüzünüze bırakırsınız, yüzünüz emer, üzerine makyajınızı uygulayabilirsiniz. Ya da bakın bu gerçekten küçücük bir şey, yetmiş beş mililitrelik bir ambalaj olduğu için atın çantanıza bunu. Makyajınızı yapıp evden çıktınız.
İşte iki üç saat sonra güneşin etkisi tekrardan cildiniz tarafından hissedilmeye başlayacak. O, e, Sun Protection Factor dediğimiz güneş koruma faktörünün etkisi geçmiş olacak. O zaman çıkarın bunu çantanızdan. Fıs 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 yüzünüze şöyle bir sıkın. Tekrardan yüzünüzün güneşe karşı direncini geri kazanmış oluyorsunuz. Makyaj üzerine de uygulanabilen bir ürün olduğu için, böyle küçücük de bir ürün olduğu için sizlere bunu tavsiye ederim. E, ben çok memnunum. Yazın da bunu kullanıyorum. Kışın da aynı şekilde kullanıyorum. Çantamda da taşıyarak böyle aşırı güneşli veyahut da aşırı dışarıda olacağım günlerde bunu yüzüme sıkarak tekrardan güneş lekelerine karşı tedbirimi almış oluyorum. Dudak balmlarını kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle de sizlere daha önce de söylediğim gibi bir sürü bitirdiğim Blistex'in Matte Plus ürününden asla vazgeçemiyordum. Ta ki en son Blistex'in Matte Plus ürünü satın almak üzere gittiğimde kasa önünde ekstra bir indirimle bu ürünle karşılaşana kadar. Bu Pot O' Miracle'ın Lip Revitalizer isimli nemlendirici balmını ben çok beğendim. Kasa önünde bir indirim vardı, yarı fiyatına inmişti. Çok da güzel nane kokuyor. Böyle teneke kutusu da çok hoşuma gitti. Çok sempatik bir kutusu var. E, bunu kullanmaya başladım. Gayet de memnunum. Evet, Matte Plus'ı gerçekten hala çok seviyorum. Ama alternatif olarak, ona alternatif olarak bir ürün olmasını istediğim için, diğer ürünleri de denemeyi istediğim için buna bir şans verdim. Gerçekten de memnun kaldım. Farklı çeşitleri de vardı. Pembesi, kahverengisi vardı farklı kokularda ve renklerde olanları. Ama ben mentollü bu naneli kokuyu çok fazla sevdiğim için bunu kullanıyorum. Bunu nasıl kullanıyorum? Her gün yanımda taşıyorum zaten. Sürekli dudağımda bir kuruluk hissettikçe bunu hemen parmağımla dudağıma sürüyorum. Aynı zamanda evde makyaj yapmadan önce de makyaja başladığım anda hemen dudağıma bundan bir parça sürüyorum. E, ruj sürme aşamasına gelene kadar dudağımı yeterince yumuşatmış oluyor. Ve üzerine rujumu sürdüğüm zaman, özellikle böyle mat rujlar, likit mat rujlar uygulayacaksam dudağımda o likit mat rujlarla oluşacak olan kurumanın önüne geçmiş oluyor. Alttan böyle hafif hafif o mentollü nemli hissiyatı beni gerçekten çok rahatlatıyor, gerginliği alıyor. Sizlere de eğer ki dudak balmlarına bakıyorsanız, bu tür ürünler kullanıyorsanız bunu tavsiye ederim. Bazıları hani böyle içinden parmakla alıp sürmenin çok hijyenik olmadığını söylüyor ama ben şimdiye kadar açıkçası parmakla sürmekten dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dudağımda bir uçuk, sivilce vesaire olmadı bununla ilgili. Sonuçta ellerimi zaten temiz tuttuğum için yine kendim bunu uyguluyorum. Bu anlamda dediğim gibi bu tür ürünlere bakıyorsanız sizlere de bu Ruby Kisses isimli markanın Pot O' Miracle Lip Revitalizer isimli yeşil olan, naneli olan balmını tavsiye ederim. Son ürünüm de vücut bakımı ile ilgili olan bir ürün. Ben vücut bakımında genelde banyoda peeling yapmayı çok seviyorum. Fakat her gün sürekli peeling de yapmıyorum tabii her duşta. Ele geçirilen el şeklinde olan eldiven keselerle vücudumu köpürterek bu şekilde bir peeling yapmış oluyorum. Ama zaman zaman da peeling gibi böyle içerisinde granül parçalar içeren ürünleri de vücudumun çok özellikle kuruduğu, böyle ölü derinin fazla olduğunu hissettiğim, gerginliğin fazla olduğunu hissettiğim dönemlerde vücuduma peeling yaparak biraz daha rahatlatmış oluyorum. Bu anlamda gratis mağazasına girdiğimde karşılaştığım bir ürün oldu. Bee Beauty bildiğiniz gibi Gratis'in markalarından bir tanesi. Bunun toz kahveli vücut peelingi isimli bu ürününü gördüm.
Tamamen böyle kahve paketine benziyor. Hani kavanozu doldurmak için olan böyle kahve paketleri vardır. Aynen onun gibi. Ee, böyle bir ürün. İçerisinde doğal kahve, kil ve deniz tuzu olduğunu yazıyordu. İçeriği okudum. Zararlı bir malzeme de yok içerisinde. Vücudu yumuşatmak adına e, bir takım ürünler var. Yağlar var, deniz tuzu var, kahve var. E, direkt böyle doğal ürünlerden. Aynı zamanda Hindistan cevizi yağı var, üzüm çekirdeği yağı var gibi bir takım e, yağlarda bulunuyor. Şu şekilde kahve paketini açar gibi açıyorsunuz. İçerisinde toz bir ürün. Şöyle göstermeye çalışacağım size. Böyle gördüğünüz gibi sanki kahve gibi görüyorsunuz. Bunu aslında bu tür peelingleri evde de yapabilirsiniz. Yani kahve böyle özellikle de filtre kahve kullanıyorsanız filtre kahvenin süzdüğünüz kısmını bir yerde kurutarak içerisine evde kullandığınız mesela vücut bakımında kullandığınız duş jeliyle karıştırarak kendi kendinize de bu peelingi yapabilirsiniz aslında. E, bu hazır, hani hiç direkt bu uğraşmadan e, uygulayabileceğiniz bir ürün. Çok güzel, acayip güzel de kahve kokuyor. Tamamen Türk kahvesi kokusunu alıyorum ben bunda. Çok hoşuma gidiyor. Ee, böyle bir elime aldığım bir miktarı duşta vücuduma yavaş yavaş böyle oluşturarak bununla peeling yapıyorum. Daha sonrasında duruluyorum. İçerisindeki yağlardan kaynaklanan böyle vücudunuzda da hafif yumuşacık bir hissiyat da bırakıyor. Kupkuru yapmıyor cildinizi. Nemli bir şekilde duştan çıkmış oluyorsunuz. Ben duşta vücudumu yıkadıktan sonra bunu uyguluyorum. Daha sonra da şöyle bir durulayıp çıkmış oluyorum ve vücudumun da yumuşacık olduğunu hissediyorum. Dediğim gibi sürekli uygulamıyorum. Yani her gün bu peelingi yapmıyorum ama haftada bir kez bu peelingle vücudumdaki ölü deriden kurtulmak için bu şekilde bir uygulama yapıyorum. Sizlere de eğer ki vücudunuzda böyle bir peeling uygulaması yapıyorsanız bu Bee Beauty'nin toz kahveli vücut peelingine bakmanızı tavsiye ederim. Fiyatı da çok uygun. Bunun bir de ben bunu alırken yanında e, jel kıvamında olanı vardı tüp içerisinde. Kahveli e, vücut jeli gibi bir şeydi. O da yine duş sırasında e, vücudunuzda böyle peeling yapmayı e, yardımcı olacak bir üründü. Hani bu toz ürün çok kullanışlı gelmiyorsa eğer ona da bakabilirsiniz. Ben gerçekten memnunum. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Sizlere de peeling için bunu tavsiye ederim. Bugünkü Ocak favorilerimden oluşan videomun sonuna geldim. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı ve bundan sonra her çarşamba ve cumartesi günleri saat on dokuzda düzenli olarak yayınladığım videolardan haberdar olabilmek için oradaki küçük zil işaretine de basmayı unutmayın. Çünkü zil işaretine basmazsanız size bildirim gelmiyor ve videoların yayınlandığından da haberdar olmamış oluyorsunuz. Videomu eğer beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklayıp bu videoyu sosyal medyada arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma eğer yeni geldiyseniz şuraya tıklayarak abone olabilir ve dediğim gibi aşağıdaki zil işaretine basarak kanal bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın.